Şoray Uzun'la Kaygısızlar değil mi Şoray?
Evet.
Evet.
Kaygısızlar
Evet.
Evet.
dizisinde 72 bölüm oynamışsınız birlikte.
Hatırlayabildiğimiz 72.
Vallahi Şoray'la oynadığımız 72 bölümü şeyin içine katmıyorsun ama değil mi? Yani son 65 bölümü.
65 bölümün dışında.
65 bölüm müceddet duruyor.
Yani 72 artı 65 mi? Neyse evet.
72 artı 65.
Çok oynamışsınız.
Ama o oynamadı ama o. O 65 bölüm oynamadı.
Yo oynuyor. Oynuyor Halit abi.
5 bölüm oynatıyorlar sonra durduruyorlar.
Oynuyor. Int'te oynuyor.
Ha link daha oldu. Tamam.
Int'te oynuyor.
Tamam. Evet, evet. Yani o 65 bölüm bir türlü seyircinin önüne çıkamadı. <laughs>
Ben de diyorum Halit abi niye bulamıyorum ya? Karşıya taşınmışsın sen Kadıköy'e. Bırakmışsın Ferike'yi.
Evet. Evet.
Bu arada kutlayalım babalığını Halit abi.
Canım teşekkür ederim yavrum, sağ ol. Teşekkür ederim. Evet, yeni bir kızım daha var şimdi benim.
Tabii kızlar, torunlar değil mi?
Evet.
Zamanıydı 60'ından sonra.
İşte şimdi yani bir daha çocuk yaparsam 82'yi bekleyeceğim. <laughs> Ya, yani rekor denemeleri yapıyorum. Şimdi Anthony Quinn'i geçtim bu şekilde. Şimdi 82'de de Charlo'yu geçeceğim.
İnşallah. <laughs>
<laughs> 81'de baba oldu.
Charlo 82'de mi? 81'de. Siz 82'de olursanız inşallah.
Ben 82'de 10'da rekorunu kırmış olacağım öylece.
Tabii bu milli bir şeydir bir bakıma.
Yani tabii canım yani.
Yani bunu tabii inşallah Allah sağlıklı ömür versin.
Tabii. <laughs> Hepimize.
Şoray, yani şunu anlıyoruz. En başta da şunu konuştuk Halit abiyle. Evet, bir jön değilim ama dedi, jönden daha geniş, daha büyük bir iş yaptığıma inanıyorum. Doğru, katılıyoruz ona. Senin tanıklara ikinci katılman.
İkinci gelişim, ikinci dev isimle beraberliğim. O benim gururum. Hem tanıklara ikinci kez
Canım.
Evet.
tanık olarak katılmak. İlki Cüneyt abiydi, kulakları çınlasın.
Ay ne güzel. Ay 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 ay.
Cüneyt Arkın'ın oğlunu oynamıştım.
Ay.
İkinci de Halit Akçatepe gibi bir duayenin hayatının konu alındığı bir programa tanık olmak.
Sağ sağ. Sağ ol.
O ayrı bir onur benim için.
Dolayısıyla bir jönün ve bir de işte yılların oyuncusu, bir ustanın tanığı olarak buradasın.
Evet. Evet.
Fark ne Şoray?
Fark, ben ancak kendi jenerasyonumdan yola çıkarsam bir fark görebilirim. Yoksa bizden bir önceki jenerasyonda fark yok. Onlar işlerine aşık, fedakar, bizim asla katlanamayacağımız acıları göğüslemiş bir kuşağın temsilcileri. Cüneyt abi de, Halit abi de, nur içinde yatsın, Allah rahmet eylesin. Rahmetli Kemal Sunal da öyle.
Evet.
Emanet Ceket'le ben ilk sete gittiğini duyduk. Daha doğrusu ben çocukken Halit abiyi, Cüneyt abiyi ve o kuşağı seyrederdim. Seneler sonunca işte seneler sonra kısmet oldu, oyuncu oldum bir şekilde.
Çok sonra tanıklar muadili bir programda benim hayatımda
İnşallah.
anlatma hakkım saklı kalmak üzere ben oyuncu oldum ve bu büyüklerimle, üstadlarımla beraber mesaide bulundum.
İnşallah.
Aynı set ortamında bulundum. Çok üzgünüm ki bu sinemada olmadı. Çok arzu ederdim sinemada olmasını ama dizilerde beraber olduk.
Ama o şundan olmadı evladım, yani sinema bitti. Yani sen bu piyasaya girdiğin zaman Türk sineması biraz kötü bir döneme girdi. O yüzden film çekilmedi.
Yani sen geldin, sinema bitti Şoray.
<laughs> Belki de.
Sinemayı kuruttu.
Sinemayı kuruttun yani.
Geldi sinemayı kuruttu. Evet. <laughs>
<laughs> Hatta diziye başladık, diziyi kuruttuk.
Dizi kurudu, dizi kurudu, dizi bitti.
Evet.
Biz şimdi Şoray'la Kanal 7'de kadın programı yapıyoruz.
<laughs> Evet.
Seyircinin %95'i erkek. Buyurun. Evet.
<laughs>
Böyle bir tablo var.
Gerçi o konsept de size ait. <laughs> Süleyman Bey.
Evet.
Fark bir jönle jön olmayan biri arasında fark yok. Bence bir fark yok. Sadece anlatılan hikayenin karakterleri biraz değişiyor. Biri biraz daha,
Ya ama şöyle değil mi? Şimdi Cüneyt Arkın duruyor ışığın altında, cigarasını yakıyor. Bir bakış fırlatıyor, jön. Ya da bilmem Kartal Tibet ya da öteki Edison neyse. Şimdi Halit Akçatepe'nin ya da Münir Özkul'un işi daha zor değil mi?
şöyle diyelim,
Yani yaşatmak, hayat vermek zorunda. Değil mi?
jön Galatasaray, Fenerbahçe ya da Beşiktaş'ta direkt oynuyor.
Yani
Diğer karakterler biraz daha Anadolu kulüplerinde kendilerini göstermeye çalışan futbolcular gibi ise, ki bunu böyle algılayabilirsek, bilmiyorum Halit abi katılır mı? Çarpı 2 efor sarf etmek zorundalar. Çünkü onlar kalabalıkların arasından daha çok çaba göstermek zorundalar.
daha çok çaba göstermek zorunda.
Daha sanki oyunculuk anlamında yetenekli olmak durumundalar ki o kalabalıkların arasından çıkabilsinler. Halit abinin Hababam sınıfı öncesi de var. Ben yanlış hatırlamıyorsam ama Hababam sınıfında 40 kişilik, 30 kişilik bir sınıftan 2-3 kişi çıktı. Daha sonra yine aile filmleri vardı. Aile Şerefi,
Gülen Gözler
Gülen Gözler,
Evet.
bizim aile tabii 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 tabii.
Bizim Aile. O kadrodan 2-3 kişi diğer sınıfa terfi etti diyelim. Daha zordu tabii işleri, çok daha zordu.
Ama bir de şöyle bir şey vardı Süleyman'cığım. Yani şimdi bir jön, bir jönfi mutlaka sinemanın istediği isimlerdir. Yani o bakıp sigarasını atar, şunu yapar, ne yaparsa yapsın geçerli olan odur. Yani biz yanında çok kuvvet, Ertem Eğilmez'in başarısı da buradadır. Yani mutlaka Tarık Akan'ı ya da yanına Filiz Akın'ı ya da yanına Hülya Koçyiğit'i koyuyor. Yani bunlar çünkü isimdir. Yani sinemanın afişine adını yazdığın zaman içeri insan sokacak isimlerdir bunlar.
İş yapacaksın.
İş budur. Yani sinemada bunun için yapılır. O da dükkan açıyor orada, kepenk kaldırıyor. İçeri adam sokacak. Biz arkasında olduğumuz zaman bizi niye bu geniş kadroyla arkasında tutuyordu? Olayı kuvvetlendiriyoruz biz.
Yani yan kadro denilen, tabii yan kadro çok ama ne olursa olsun film onun filmidir.
Sırrı oradadır diyorsunuz.
Yani Cüneyt Arkın'ın filmidir.
Evet.
Tabii bu değişmez.
Afişte onun adı yazıyor.
Tabii efendim bu değişmez.
Şoraycığım çok teşekkür ederim katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Umarım sana da bir tanıklar yaparız.
Çok sonra. Çok sonra belki.
Çok sonra.
İnşallah hayat olurum da ben de olsa da gelirim.
Yakında da yapabiliriz canım.
<laughs>
<laughs>
Bir kolay yaparız yani onu.
İnşallah, inşallah. <laughs> Peki.
Canım benim.
Halit abicim görüşmek
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol yavrum benim.
üzere.
Canım benim. Teşekkür ederim. Sağ ol yavrum.
Oyuncuların çok oynamak istedikleri rollerden bahsedilir.
Evet.
İşte Gerard Depardieu Buda'yı oynamak istermiş mesela.
Evet.
Diğeri bilmem neyi.
Evet.
Sizin böyle bir şeyiniz var mı? Bir ya şu rolü oynasaydım falan.
Şimdi
Oynasam.
sevgili Süleyman, ben böyle bir şey belki gençken falan düşünmüştüm mutlaka. Böyle bir şeyler geçmiştir benim de aklımdan ama tiyatrocu ya da oyuncu diyeyim, sinemada olsun, tiyatroda olsun, verilen rolü en iyi şekilde oynamak zorundadır. O yüzden her rol zaten çok kıymetli ve çok güzeldir bir oyuncu için. Ama eğer hani hangi rolü oynamak isterdin falan filan denildiği zaman ben hem tiyatroda hem sinemada zannediyorum her erkek oyuncunun oynamak isteyeceği rolleri oynadım. Tiyatroda sevgili Turgut Özakman'ın Töre adlı oyununda Mustafa rolünü oynadım ki bu herhalde birçok tiyatrocunun oynamak isteyeceği bir roldür. Ben o rolü oynadım. Sinemaya gelince Güdük Necmi az bulunur bir roldür. Öyle herkesin başına düşecek bir nimet değildir. Ben o rolde oynadım. O zaman yani illa şunu oynasaydım, bunu oynasaydım diyecek hakkım kalmadı. Ben bütün bu haklarımı <laughs> yitirmiş oldum böylece.
Çok önemli bir şey söylediniz.
Evet.
Nimettir dediniz. Yani o rol nimet.
Nimet tabii. Tabii, tabii. Nimettir. Nimettir tabii. Yani rahmetli oldu o da sevgili Rıfat Hoca, Rıfat Ilgaz. İşte filmden sonra geldi, öptü, sarıldı. Halit'ciğim seni seviyordum ama şimdi daha çok seviyorum dedi. Niye Rıfat abi dedim. Evladım sen beni oynadın dedi. Güdük Necmi Rıfat Ilgaz'ın kendisidir çünkü.
Öyle mi?
Tabii efendim. Tabii. Yani ben hastanede yatarken işte bu ameliyattan sonra oğlu Aydın Ilgaz beni ziyarete geldiğinde Hababam Sınıfı kitabını getirdi bana tekrar oraya yanıma gelirken ve orada da gerçek Güdük Necmi'den hayali Güdük Necmi'ye sevgilerle diye yazar. Kitap duruyor bende. Tabii. Rıfat Ilgaz'ın kendisidir çünkü.
Çok hoş.
Yani tabii.
Dolayısıyla yani bir nimet anlamında oynanabilecek aşağı yukarı diğer oyuncuların hayal ettiği rolleri oynadım diyorsunuz.
Nimettir tabii. Oynadım. Çok şükür.
Hı hı.
Çok şükür.
Evet, bundan sonrası için var mı tasarılar, projeler?
Benden tasarı veya proje olmaz. Yani ben böyle bir şey yapamam. <laughs> Ama Birçok proje yapılıyordur, yapılacaktır, yapılmaktadır. Bunların içinde Halit Akçatepe'ye görev verilirse bunları da ben zevkle oynayacağım. İnşallah ayağım sağlam bastığı sürece ben bu işin içinde olacağım.
İnşallah.
Tabii.
Halit Bey, çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Size sağlık ve saadet diliyorum. Bütün ailenizle birlikte.
Sağ ol. Sağ ol.
İnşallah hem sahnede hem de perdede görmeye devam edeceğiz sizi.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, bu gece de tanıkların sonuna geldik. Bir dev isimle, bir dev oyuncuyla birlikteydik. Sayın Halit Akçatepe ile. Haftaya yine aynı saatte karşınızda olacağız. Allah'a ısmarladık.
Bak. Şimdi bak.
Plastik gibi.
Şimdi ben ayıltıp bayıltacağım.
Güzelim adam yer eder. Ay iyice adam.
<laughs> Kaynamış tencere kapağı gibi.
Ay Şemsi.
Şimdi ayıltıyorum, hiçbir şey hatırlamayacak.
E hadi ya, ne zaman bayılacaksan bayıl da göreyim şu, ne oluyor ya?
Bayılttım bayılttım, haberim bile yok.
Ne demek bayılacak? Ne zaman bayıldın? Ne bilirsin?
Cihan Bey ama gerçekten size tekme attı, kulağınıza uydu.
Olur mu canım? Hadi ya bayıl başlayacaksa başlayacak.
Ya bitti be.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.